Herkese merhabalar, iyi akşamlar. İyi akşamlar hepinize, iyi akşamlar. Hemen Instagram'da da paylaşayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? İyi akşamlar. Hemen Instagram'da paylaşıyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar hepinize. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim bağışınız için. Nasıl gidiyor her şey? Ben de iyiyim. Biraz yorgunum. Merhabalar. Bir, bir buçuk dakika daha bekleyip ondan sonra başlayalım istiyorum. Eğer sizin için de uygunsa. Menisküs ağrısı için önceden paylaştığım bir egzersiz videom var. Lütfen ama lütfen o videoya bir göz atın, olur mu? Geldiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dakika sonra da başlayalım. Evet, sandalye gerekiyor. Sandalyede aslında sırtımızı yaslamak için bugün faydalanacağız. Dik durmak için faydalanacağız. Ama onun dışında bugün özellikle sırt kısmını çalıştıktan sonra boyun masajı ile bitireceğiz. Biliyorum birçoğunuz için aslında en keyifli kısım. Boyun masajı kısmı o bölgenin dolaşımını artırıp sizde çok çok rahatlatacak bir masaj yöntemi. Özellikle migreni olanlar, baş ağrısı olanlar bu tarz uygulamalarla ilaçsız en azından bu problemin birazcık üstesinden gelebilirler diye düşünüyorum.
Eğer hazırsanız birlikte birazcık üst sırtımızı hareketlendirerek, birazcık o bölgenin aktivasyonunu sağlayarak başlayabiliriz. Dik duruş pozisyonundayken karşıya bakıyorum. Öncelikle iki kolumu arkaya alıp iki kolumu yukarı alacağım. Her şeyden önce belki şunu söylemem lazım. Şöyle duruyorsanız sizden ricam omuzları geriye alıp başınızı geriye alın. Başınız önde kalıyorsa da uygun olmaz. Başınızı da geriye alın. 10 tekrar başlayalım. İyice dirsekleri arkaya alalım. Ve kollarımızı yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha. 10 yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Bu egzersiz hem sırtınızı hem kürek kemiklerinizin arasını hissetmenizi hem de boynunuzu hissetmenizi sağlayacak. Aynı anda birçok bölgeyi hissetmiş olacaksınız. Sadece yaparken şimdi beni izleyin. Şu hatayı yapıyorsanız lütfen yapmayın. Bunu arkaya çekerken gövdemi öne alıyorsam ya da bu yukarı gitsin diye karnımı öne doğru götürüyorsam zaten bu hareket istediğimiz gibi üst sırttan meydana gelmez. Dolayısıyla yaparken dikkat edin. Tekrar başlıyorum. Dik duruş pozisyonundayken karşıya baktım. Çift kol arkaya gittim. Kürek kemiklerimi iyice sıkıştırabildiğim kadar sıkıştırdım. Yukarı gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, başınız öne gidiyorsa izin vermeyin. 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım.
Bir set daha yapacağım bundan. İkinci seti bitirdik ve gerçekten yavaş yavaş şu bölgeler çalıştı hissediyorum. Sizden bugünkü isteyeceğim egzersizler özellikle dediğim gibi o bölge ve ama en son boyun bölgesi olacak. Eğer bu bölgelerde ağrılarınız varsa mutlaka ama mutlaka göz atın. Sağ omuz ya da sol omuz ya da köprücük kemiklerinden sesler geliyorsa lütfen endişe duymayın eğer ağrı oluşturmuyorsa. Dik durdum. Karşıya baktım, başladım. Çift çektim. Yukarı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Şimdi birazcık daha o bölgeyi aktive etmeye devam edeceğiz. Çünkü biraz ısındıktan sonra egzersizlerin formunu değiştireceğiz. Dik duruş pozisyonunda ister ellerimi yumruk yaptım, ister uzandım, hiç fark etmez. Sol üst ve sağ üstte uzanacağım. Bakın bunu yaptığınızda hissedeceğiniz kısım şurası olacak. Çünkü oradan birazcık böyle açmaya çalışacağız. Orada uzunca uzanan böyle bütün beli kaplayan bir kas var. O kasın spazmı durumlarında işte beliniz tutulduğunda bütün sırtınızı hissedersiniz. Sanki nefes alamayacak gibi, sanki akciğerlerinizi böyle havalandıramıyor gibi hissedersiniz. Dolayısıyla sizden ricam bunu yaparken birazcık gövdenizi hareketlendirerek o bölgedeki kası iyi hissedip gevşetmeniz olacak. 15 çift yapacağım. Biraz omuz kaslarını da hissedin istiyorum. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım, dinlendim.
Bunu yaparken belinizle alakalı bir problem yaşıyorsanız belinizi iyice sandalyeye yapıştırabilirsiniz. Beliniz iyice sandalyede kalırsa o bölgeyi daha rahat hissederiz. Çünkü yaparken arkaya doğru kaykılmak birçoğunuz için bel ağrısına neden oluyor olabilir. Hani bu da bir farklı uyarım. Ama hiç sıkıntı yaşamıyorum, çok da iyi hissettim diyorsanız en güzeli tabii dik duruş pozisyonunu koruyarak, karın kaslarını kullanarak kendi halinizde bu egzersizi yapabilmek olmalı. Hazırsanız çok yorucu değil. Hemen ikinci setle devam edelim. Dik durduk. Sol yukarı, sağ yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaptım. Yavaşça yine kollarımı bıraktım. Bir kez daha yapacağım. Lütfen pes etmeyin. Evet, biraz benim de nefesim değişti gördüğünüz gibi. Nefes değişecek, kollar değişecek. Kolları iyice hissedeceğiz, kasları hissedeceğiz, sırtı hissedeceğiz dediğim gibi. Kambur durmayarak, duruşumuzu düzelterek hem boyun ağrılarını hem sırt ağrılarını azaltabiliriz. Bir de bu şekilde aktivasyon egzersizleriyle sırt bölgesini hafif kuvvetlendirmeye başlayabilirseniz gerçekten uzun vadede çok ciddi etkilerini görürsünüz. O yüzden sizden ricam pes etmeden bu şekilde egzersizlere devam etmeniz yönünde olur. Hadi hazırsanız son kez dik durdum, karın kaslarımı sıktım, belimi sıktım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım.
Biraz nefes değişti, biraz sırt çalıştı. Şimdi benim en sevdiğim sırtı çalıştıran bir başka egzersize devam edip yavaş yavaş boyun bölgesine doğru geleceğiz. Bu egzersiz ne? Geçen gün videoda da paylaştığım, kamburluk videosunda paylaştığım egzersiz olacak. Kollarımız yukarıda. W egzersizi yapacağız. Bu şekilde bir V harfi oluşturup dirseklerimizi iyice arkada sıkıştırıp tekrar yukarı uzanacağız. Sizden istediğim gerçekten dirseklerinizi arkaya çektiğinizde o bölgedeki kasları mümkün olduğunca sıkıştırmak olmalı. Eğer hazırsanız 10 tekrarlı başlıyorum. 3 set yapacağız. Dik duruş pozisyonundayken şöyle çapraz durup göstereyim. Kollarımı yukarı aldım. Dirseklerimi arkada sıkıştırıp yukarı çıkıyorum. 1, 2, başım öne gitmek istiyorsa izin vermiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ellerimi yavaşça bıraktım ve dinlendim. Fibromiyalji için bu canlı yayınların hepsini yapabilirsiniz. Ama daha geçen hafta bir video paylaştım. Sanırım göz ardı ettiniz. 2 set daha bu egzersizi yapacağız. Gerçekten sırtı çok çok güzel çalıştıran bir egzersiz. Ben özellikle hep söylüyorum, hiçbir şey yapmıyorsanız gün içerisinde bu egzersizi yapmanız bile sırtınızı çalıştırmanıza, kamburlukla ilgili şu an mesela şöyle durduğunuzda sırtınız batacak. Çünkü o bölgeyi uyarmaya başladınız. Kamburlukla ilgili yol almak isteyenlerin bu tarz egzersizleri ve özellikle bu egzersizi yapmasını öneriyorum. Hazırsanız ikinci setle devam edelim. Şöyle duruyorsanız arkadan da görüntüsü bu. Önce omuzlar arkaya, göğüs öne, sonra başımızı arkaya çıkaracağız. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım. Yine kolları bıraktım. Yarın da canlı yayın olacak. Bu arada su şişesiyle yapıyorsanız, dumbbell'la yapıyorsanız çok doğru yoldasınız. Bunun egzersiz bandıyla yapılan bir versiyonu da var. Onu canlı yayınlarda gösterememiştim ama isterseniz kendi içerinizde yorumlayarak da egzersiz bandıyla da bu egzersizi yine yapabilirsiniz. Bir de yarın öğlen 12'de yattığınız yerden yapabileceğiniz diz ağrısı egzersizlerini paylaşacağım. Söz vermiştim. Hocam 50 yaş üstü, 30 yaş üstü ama yattığım yerden yapmak istiyorum. Çok yorgun oluyorum ama bacak kaslarım da çalışsın, diz ağrım da azalsın diyorsanız yarın öğlen 12'de o videoya da göz atabilirsiniz. Hazırsanız son kez dönüyorum. Dinlendik bence. Böyle duruyorsak sırtımız geri, başımız geri, kollarımız yukarıda, dirseklerimi sıkıştırdım. Yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Harikasınız. Devam edeceğiz şimdi boyun masajı kısmıyla. Yine arkamı dönerek göstermem şöyle daha kolay olacak. Saçımı şöyle toplayayım. Sizden istediğim öncelikle boyun masajı kısmına geçiş yapmadan önce şöyle bir ense kökünüzü ve şuradaki başınızın başladığı, ense kökünüzün başladığı kemikleri hissetmeniz olacak. Şu kafatası hizanızın başladığı yeri saç hizası da denir. Hissetmeye çalışın. Baş parmaklarımızla tam o hizanın alt kısmından gelip bu hizayı yanlardan önlere doğru çekeceğiz. Tabii kollarımız böyle havada olursa birazcık kol ağrısı yaşarız. O yüzden bunu indirmeye çalışacağız. Dolayısıyla nasıl yapacağız? İster iki parmak, ister yine baş parmak ellerimi bu şekilde tutacağım. Bu şekilde yaparsak çok kol ağrısı yaşarız, devam edemeyiz. Hazırsanız 10 tekrarlı başlıyorum. Ellerimi yavaşça yanlara koydum. Baş parmağımla basarak öne doğru geliyorum. 1, 2, kulağımın arkasına kadar geliyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, biraz basıyorum gerçekten. Ama şu an daha da gevşedi. 9, 10. Yaptım. Birazcık dinleneceğim. Bu arada baş parmaklar kızarıyor ve aslında yorulan yerler baş parmak eklemleri oluyor. O yüzden şimdi burayı dinlendiriyorum. Yoksa aslında çok basit, defalarca yapabileceğiniz bir egzersiz ama parmak eklemleriniz zarar görmesin diye. Bundan bir kez daha yapacağız. Sonra da şu bölgeyi azıcık uyaracağız. Biliyorsunuz oralarda da kulunçlar olabiliyor. Oralarda da o kulunçlar çok şiddetli ağrılar yapabiliyor. Hatta birçoğunuz ya benim elime burada bir şeyler geliyor acaba bunlar ne diye sorguluyor bile olabilirsiniz. Evet, bunlar da kulunç yapıları. Endişe duymayın. Belde, sırtta nasıl oluyorsa boyun bölgesinde de oluyor. Hadi hazırsanız bir set daha. Tekrar şu kafatası kemiğinin olduğu yeri hissedeceğim. Baş parmağım tam olarak orayı sıyıracak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım. Yine kolları indirdim ve dinlendim. Baş parmaklar acıyor ama o bölgedeki gevşemeyi hissetmek de süper keyifli. Şimdi şu bölgedeki kaslarda boyun bölgesine doğru dediğim gibi bir gerginlik, bir rahatsızlık hissi oluşabilir. Bunun için ne yapacağız? Başımı sağ dizime doğru götüreceğim. Dört parmağımla bu bölgede herhangi bir nodül var mı onu kontrol edeceğim. Elimle gezineceğim. Ya da en gergin bölge neresiyse bulacağım. Mesela benim için en gergin hissettiğim, en hassas hissettiğim bölge burası. Dolayısıyla bu bölgedeyken burada küçük küçük daireler çizeceğim. Başımın pozisyonunu değiştirmeden 45 saniye boyunca. İyice o bölgeyi hissetmeye çalışıyorum. Aşağısında biraz var. Aşağısına biraz uygulama yapıyorum. 20 saniye daha. 10 saniye daha. 5, 4, 3, 2, 1. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Şimdi diğer tarafı bir muayene edip bakacağız. Dik durdum. Başımı sol dizime doğru götürdüm. Dört parmağımla herhangi bir nodül var mı? Herhangi bir sertlik var mı? Şu bölgeyi şöyle bir kontrol ediyorum. Benim için en hassas, en böyle rahatsız eden bölge burası. Bu yuvarlağı çizerken deriyi kaydırmayacağım. Derinin altında o bölgeyi hissedip dolaşımını artırmaya çalışacağım, olur mu? Tekrar başımı sol dizime götürdüm. Hissettim. Az önceki hissettiğim yer burasıydı, biliyorum. Burada 45 saniye boyunca bu bölgeyi uyaracağım.
Yarısı bitti. İyice hissedin o nodülü. Yukarısına inin, aşağısına çıkın. İyice o bölgeyi uyarın. 15 saniye daha. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça başımı doğrulttum. Ve geçmiş olsun. İsterseniz bu şekilde uyarıları 90 saniyeye kadar çıkarabilirsiniz bu arada. Parmaklarınızın kuvveti yeterse. Ama bıraktığınızda bile o bölgeyi hissetmiş olmak, dolaşımın artmış olması size çok çok fayda sağlayacak. Sakın bunu unutmayın. Eğer o bölgelerde daha büyük gerginlikler varsa kanalımda bunlara özel videolar da var. Ya da bu boyun masajı çok iyi geldiyse bunun daha uzatılmış versiyonu da var. Ben size çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Yarın öğlen hem 12'de hem akşam yine inşallah saat 9.30'da canlı yayında görüşürüz diye düşünüyorum. Umarım faydalanmışsınızdır. Umarım geldiyseniz beğenmişsinizdir. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.